Estetiğin var mı?
Ha. <laughs> Ya protez tırnak falan sayılıyor. <laughs> Ya, e, ya birazcık yüzümü doldurttu. <laughs> Ya bu ara bana sosyal medyada sürekli söylenen bir şey var. Mesela benim olduğu, ya benim sayfamda da başka sayfalarda da mesela fotoğrafım varsa sürekli şey diyorlar. Abi bu kadar paramız olsa biz de güzel olurduk. Yani belli ki hani estetiğe bağlıyor hikayeyi. Yani çok şükür bir kozmetik markasının da yüzüğüm, hiç öyle bir şeyim yok. Diş macunu markasının yüzüğüydüm beş yıl. Ee, bana dava açan oldu. Kendi dişlerini kullanmıyor ki diye. Kendi dişlerim Allah'a çok şükür. Gerçekten yani çok ilginç insanlar var yani.
O davada peki nasıl karar verdiler senin dişin olmanı?
Vallahi diş hekimime gittim. Dedim ki ya özür dilerim bana bir rapor yazar mısınız neler yaptırdıysam. Bu gerçek ya, ciddi söylüyorum. Yani ülkede biliyorsunuz işsizlik had safhada ama böyle olması çok üzücü bence. <laughs> Çünkü artık yani oralara neden gidiyorsun arkadaşım ya?
Aa, çok acayip.
Evet. Üç beş yani herhalde...
Vallahi benim dişim ya diye.
<laughs> Vallahi yani rapor istedim ve e, rapor yolladık yani mahkemeye. Ya bir şey yok yani çok şükür.
Evet.
Henüz. Bu arada ben estetiği çok severim biliyor musunuz? <laughs> Yani çok hoşuma gider yani. Hani böyle dudaklar mudaklar şiştiğinde bir hoşuma gidiyor. Yalan yok yani.
Bazısı da ütü basılmış gibi oluyor Ezgi.
Hayır tamam o aynı olanlardan bahsetmiyorum.
Ha.
Ama mesela kimisi de yani yakıştırıyor, güzel de görünüyor.
Evet. Tabii canım bazısı.
E, ihtiyaç olduğunda...
Bir de o şey galiba artık gelişti çünkü ufak ufak yapıyor insanlar.
Tabii canım dünyada da herkes de yaptırıyor yani.
Evet. Aranızda estetiği olan var mı?
Söylemez ki kimse ya. Aa bravo.
Estetiğiniz var. Ne ne yap? Burun yaptırdınız. Bir yan dönen.
Çok da güzel doğal görünüyor ha.
Evet. Gayet de güzel. Bunu mu yaptırdınız?
Ay üstüne döktüm.
<laughs> Buna para mı verildi?
E, iyi görünüyor.
Şaka şaka öyle değil. Güzel olmuş gerçekten. Hiç estetik gibi durmuyor.
Evet evet çok düzgün duruyor. Aynen.
Doğa, ne, deviyasyon mu vardı? Burnu mu beğenmiyorduk? Kanca mı? Kemiktir o. Var mı başka estetiği olan?
Baba.
Ne bileyim hanımefendi bana al işte.
Yok ya dolgu estetikten sayılmıyor bildiğim kadarıyla. Ben yaptırmadım yemin ederim ki.
Sayı...
<laughs> Aa dolgu estetikten sayılmıyor. <laughs> Bir anda dudakları oynamazmış kız.
<laughs> Felaket.
Ya ben öyle olmadığını sanıyordum. Doktor öyle dedi çünkü.
<laughs> Ama kapanmıyor. Koku konusunda genel bir hassasiyetin olduğunu biliyoruz.
<laughs> Maalesef.
Bugüne kadar birine ter ya da ağzının koktuğunu söylediğin ya da çaktırdığın en ağır olayı anlatır mısın?
Yani bayağı söyledim. Ya ben söylerim arkadaşlar. Çok önemli bir şey çünkü. Şimdi yani istatistikler gösteriyor ki diye.
<laughs> Yani bu ağız kokusu olayına da çok takığım. Çalıştığım dönemde işte ağız ve diş sağlığı ile ilgili çok üzücü istatistiklerle yüz yüze geldim. Yani bilmiyorum aranızda bilenler vardır ama sağlık problemleri ağız ve diş sağlığıyla ne yazık ki başlıyormuş. Özellikle işte diyabet gibi, kalp gibi şeyleri en çok tetikleyen şey e, maalesef sağlıksız diş sağlığıymış. Tabii bunun içinde koku gibi şeyler de var ama ülkede dört kişilik bir aileye bir yılda bir diş fırçası ve, ve bir diş macunu düşüyormuş. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu gerçekten çok üzücü bir şey. Ya ben artık bunu sosyal sorumluluk projesi gibi söylüyorum yani herkese. Gerçekten çok önemli bir şey yani. Ve yani konservatuvarda okurken e, <laughs> o dönemde başladı. Ya çok takıntılıydım. Eskisi kadar değilim artık. Ee, şimdi yani yeri geliyor o kadar yakın oluyoruz ki bir sahne oynuyoruz işte. Ee, ve yani bir arkadaşıma e, tuvalette dedim ki yani dedim ay hiçbirimizin parası pulu yok ama dedim arkadaşım hani lavaboya eğildim. Şöyle dedim birazcık dedim göstermeye <laughs> göstermeye başladım yani sabunu aldım. Dedim ki arkadaşım dedim böyle yapabilirsin ya da rahatsız oluyorsan peçeteleri aldım. Sabunu koydum. Bayağı kol altlarımı temizlemeye başladım. Gösterdim yani. Başka bir arkadaşımın da cebine deodorant, jilet ve çorap koymuştum bir tane. <laughs> Ya ne yapayım ama yani. Hayır gerçekten öğrenciyiz.
Evet.
Ee, yani ben de zaten son paramla onu yapmıştım ama önemli değil yani. Gerçekten çok önemli bir şey. Ee, yani bir şekilde algımız öyle oluşamayabiliyor. Farkında olamayabiliyoruz. İnsanız hepimiz yani. Gerçekten tenkit eden bir yerden de yapmadım bunu. Ya da işte servis elemanı arkadaşlarımız, hizmet sektöründe çalışan arkadaşlarımız. Ben mesela kulağına eğilip çok özür dilerim farkında olmayabilirsiniz ama hani birazcık e, ter kokmuşsunuz, bilginiz olsun. Başkaları size kötü bir şey söylemesin diye mesela söylemişliğim vardır yani.
Evet.
Evet.
Zaten bunu aslında bu koku konusuyla ilgili bu sene başından beri soruyoruz gelen her konuğa. Ya işte e, bir arkadaşınızın e, ter koktuğunu fark edersek...
Arkadaşlarıma açık açık söylerim. Arkadaşım bu ne ya diye.
Ha ha.
<laughs> Arkadaşıma söylerim yani. Ya benim suyu sabunu bırakalı sekiz yıl geçmiş bir arkadaşım vardı. Artık görüşmüyorum onunla. Melikşah bile. <laughs> Dişlerini üç haftada bir fırçalıyordu artık. Yok ya. Yani bir kilo pilav yapılırdı saçının yağıyla olacak işte. <laughs> Gittikçe berbatlaşıyor. Neyse.
Alice teklifi geldiğinde ve henüz prodüksiyondan haberin olmadığında aynı alaka ya, hayatta işim olmaz, çocuk oyunu falan dedin mi?
Demedim. Müzikal olduğunu, Serenay'ın başrolde oynayacağını biliyordum. O dönem çok heyecanlandığım ve yapmak istediğim bir iş vardı. Ne yazık ki rafa kalktı ama şimdilik hala istiyorum yapmayı. Böyle bir ikilemde kaldım çünkü biz bir takım görüşmeler yapmaya başlamıştık. Bir sinema filmiydi ve Hani benim buna odaklanmam lazım ya. Hani galiba bu benim için uygun bir zaman değil dedim. Önce. Sonrasında <laughs> çok karaktersiz bir hareket. <laughs> Ne yazık ki. Sonra beni, ben bu arada işi yapmadan öncesinde Enis'i aradım. Dedim ki Enis dedim ya, Alice geldi. Sana dedim tavşan rolü, bana kraliçe rolü ya. Çok eğlenceli iki rolde. Ondan sonra Enis dedi ki aşkım ya yani çok yorgunum ben, hiç dedi, tiyatro yapabilecek bir enerjim yok dedi. Aşkım gerçekten çok iyi falan anlatıyorum böyle. Ondan sonra dedi ki ya hiç öyle tiyatro yapacak bir modum yok. Yıllardır da gerçekten aralıksız tiyatro yapıyor o da. Neyse o öyle söyleyince benim de bir hevesim kaçtı. <laughs> Yalan yok. Ondan sonra bu şuursuz arkadaşım görüşmesine gitmiş. Ve sonra hiçbir şey olmamış gibi beni arayıp böyle yaptı. Ezgi, muhteşem bir proje. Dedim ki Enis ben hayır dedim. Dedi ki aşkım saçmalama hemen evet diyorsun. Ondan sonra <laughs> tekrar arayıp. Zaten yani işin yapımcıları B K M, Zorlu ve I D İletişim. I D İletişim benim çalıştığım menajerlik şirketi Ayşe Barım. Ve hani Ayşe de bunu zaten bekliyordu. Hiç kraliçe için ben hayır dediğim halde kimseye bir şey dememişler. Gelir Ezgi demiş kendi kendine çünkü. B K M de artık benim yıllardır evim gibi. Ondan sonra ve sonra Ayşe dedi ki konuştun mu Enis'le? Dedi ki konuştum. <laughs> Tamam hayırlı olsun aşkım dedi. Dedi ki hayırlı olsun aşkım. Ve işe başladık. Yani hiç öyle bir yok ya çocuk oyunu hiç demedim.
En yakın tarihli altına yapma hikayeni öğrenebilir miyim? Bu nasıl soru Melikşah?
Allah'ım ya Rabbim ya. Aa, sen yazdın diye gören de ben sürekli altıma kaçırıyorum. <laughs> Ya ne bileyim ben. <laughs> Yani çok gülüyorsam kaçırabilirsin ama dozajı ne şimdi? Bırakmak mı? <laughs> Bence herkes de yani insanız hepimiz.
O kadar seçeneğimiz varsa sen seç.
Hani bilemiyorum.
Ya hangisi?
Ama yani ya ben biraz fazla gülerim gerçekten de yani.
<laughs> Ay cümle.
Ve çocukken hastaneye kaldırılmışlığım bile var.
<laughs>
Sıkışıp tuttuğum için. <laughs> Apandistim patladı sandı annemler.
Aa.
Tabii tabii evet. Ve yani çok çok fena oldum. Ölüyorum zannettim. Ee, yani ama yakın zamanda ne yalan söyleyeyim hatırlamıyorum. Madem bunu söyledin, tarihi de ver. Kesin bildiğim bir şey var çünkü. <laughs> Benim gerçekten hatırlamıyorum yani.
Senin, senin bizimle paylaşmak istediğin.
Ya çok gü- güle güle eve doğru kaçmışlığım, ay şey tuvalete doğru kaçmışlığım vardır muhakkak.
Ha, onun için...
Hani ölüyorum falan diye çok vardır hem de.
Evet.
Evet.
Peki bugüne kadar içinde yer aldığın ama izledikten sonra of Allah'ım berbat bir şey olmuş dediğin bir iş var mı?
Ya ben bunu çok düşündüm. Ee, ama ben gerçekten şanslı bir oyuncu olduğumu düşünüyorum.
Bunu da hakikaten yani, yani doksan sekiz yılında ilk işimi yaptım. on beş yaşındaydım. Ama hepsinin benim için çok güzel tarafları var ya. Ben yani bunu çok samimiyetle söylüyorum. Böyle üç kuruşu denkleştirip yaşamaya çalıştığımız... Ben de işte o zaman lise bire gidiyordum. Hali vakti yerinde de bir ailenin çocuğu değildim açıkçası. Ve yani e, oradan kazandığım para e, otuz beş T L. E, bin dokuz yüz doksan sekiz yılı. Yani şimdinin olsun yüz elli lirası olsun aslında yani. E, benim için ne kadar ilaçtı size anlatamam yani. Çünkü hani ev alışverişi yapıyorduk birlikte, öyle söyleyeyim. O yüzden hepsinin benim için kıymeti çok fazla. Ee, böyle uzun yıllarda öyle devam etti aslında. Yaptığım şanslı oyuncuyum dediğim de şu. Kulakları çınlasın, çok sevdiğim ve hayranlıkla izlediğim Şevket Altuğ iki bin iki yılında onun bir dizisinde, başrolünde oynadığı bir dizide oynamaya başladım. Sonra Talihsizlik dizi çok kısa sürdü. altıncı bölümde bitti. Sonra bir anda beni başka bir işten çağırdılar. Sultan Makamı, belki hatırlayanlar vardır. Ya çok kıymetli oyuncularla çalıştım hep. Sonra işte e, Uğur Yücel'le Hırsız Polis. Ondan sonra e, yani çok güzel işler hepsi. Sınıf dizisi, Senden Başka Saadet bana en büyük hediye orada. iki bin sekizde zaten yine Uğur abi, Ozan Güven, hep birlikte canım ailem. Ya ben çok güzel işlerde çalıştım. Hiçbirinde ya of berbat bir işti demedim. Benim hiç sıkıldığım, rahatsız olduğum bir iş olmadı İbo. Net bunu söyleyebilirim ama.
Şimdi biliyoruz mutlu bir beraberliğin var. Allah mesut etsin. Biz beyefendiye de bayılıyoruz yakın arkadaşların olarak.
Teşekkür ederim.
Ve e, senden şu iki soruya dürüstçe cevap vermeni istiyoruz. Bir, Mustafa Bey'imizin ilişkinin başında farklı, e, sonradan farklılaşan bir özelliği oldu mu? İki, senin ilişki içindeki en berbat özelliğin ne? Bizim bir tahminimiz var ama.
Ee, <laughs> ne o? Söylesene.
Ben sen cevap ver sonra söyleyeceğim.
Tamam peki.
<laughs>
Ee, başta e, tabii bir e, elde etme süreci olduğu <laughs> için inanılmaz. Ya gerçi hala öyle yani, her zaman çok centilmendir. Artık çok tabii ki e, güzel bir ilişkimiz olduğu için ama birbirimize nazımız geçtiği için e, istediği şeyleri yaptırma konusunda inatçı oluyor. Evet yani ama o bende de biraz var ama onda daha çok. <laughs> Maalesef onda daha çok var. Ona yapılacak bir şey yok. Ama bu da kötü bir özellik mi bilmiyorum. Onun yapısıyla alakalı. Sonuçta bunu yapabildiğim bir annem var, bir de sen varsın diyor. Yapılacak bir şey yok yani.
Hmm.
Anlayışlı olmam lazım.
Peki senin en be- berbat özelliğin ilişkideki?
Hmm. <clears throat> Ay bunu ona mı sorsak ne olabilir ki?
Ha, sen...
Ben hiç berbat bir özellik.
<laughs> Sen kendini bilirsin.
<laughs>
<laughs>
Bilirim tabii. Ben üzgün olduğumda bayağı böyle çok asosyal oluyorum. Belki o olabilir. Bir de kızdığımda gerçekten kızıyorum.
Hmm.
Yani evet. Gözüm dönebiliyor yani. Ama o da öyle.
Yumuşak atın çiftesi dediğimiz.
Evet yani ikimiz de sosyal hayatımızda gerçekten e, gayet yumuşak, tatlı dilliyizdir ama kızdığımızda gözümüz dönüyor yani. Bu ikimizin de çok spesifik bir özelliği.
Kardeşim sen bu çocuğu niye korkutuyorsun?
Korkutmayayım bari.
Ezgi korkutma beni ya.
Canım. Ama çok eğlenceli oluyor.
Korkut korkut.
Çok güzel korkuyor ya.
Kork. Geçen, geçen ben Ezgi'ye bir tane şey gönderdim. Bu Ezgi gerçekten bu arada fırsat buldukça Mustafa'yı korkutuyor. Yani böyle duvarın arkasında bekliyor. Bir açıyor videoyu. Bekliyor. Ve yani Mustafa'nın gelişini anlıyorsunuz artık. Orada koridorda ışık yanmış. Ve yazık yavrum artık Mustafa da diyor ki yani Ezgi beni korkutma. <laughs> Diyor gelirken diyor bir şey gelecek belli yani orada. Ve
Artık ben yukarıdayım mesela. Böyle yapıyor aşağıda. Ezgi ne olur ses ver. <laughs>
ve abi
Televizyon izliyorum bayağı. Böyle aşağı bak. Ne diyor yani?
ve yani Ezgi de planlıyor gerçekten. Yani kar...
Ben çok iyi saklanırım arkadaşlar. Yani asla bulamazsınız.
hep söyler.
Müthişimdir bu konuda. Hatta zamanında bir arkadaşımı korkutacakken bazanın altında uyuyakalmış. Hırsımdan gerçekten yani beni bulamazsın. Hani böyle kediler bir yere girer de saatlerce orada kedi gitti kaçtı falan sanırsın ya. Beni yani bir salonda ara ve yani gerçekten saklanırım. Evet bulamazsın.
İnanılmaz. Bir tane geçenlerde bir video yolladım ben <laughs> Ezgi'ye.
Ay çok iyiydi o ya.
Belki biliyorsunuzdur. Bir tane kız banyoda kapının arkasında işte arkasında da bir tane perdeli yer var. Kapıyı kapatıyor, kamerayı kuruyor. Şimdi sevgilimi korkutacağım diyor. Gidiyor perdenin oraya böyle saklanıyor. Ondan sonra geliyor, ha hatırladım benim sevgilim yoktu. <laughs>
Hazin.
Evet.
Ben de var tatlım. <laughs> Senin için de bu gece korkutacağım. <laughs>
Hiç e, reddettiğin ama sonrasında yer gök yıkan bir iş oldu mu?
Yani oldu ama ben mutlu oldum öyle olmasına.
Peki.
Çünkü benim programımla alakalı olamamıştı ama hayıflandığım, ah be falan dediğim bir şey olmadı.
İstediğinde ağlayabilmek gibi bir özelliğin var. Ee, en hızlı ağlama rekorun kaç saniye?
Ne bileyim İbo, saniye mi tutuyorum ben de?
Mesela ha deyince ağlıyor musun?
Yani herhalde ağlayabilirim.
Bunu sana burada yapmayacağım.
Gerek yok, evet.
Makyajın var, bilmem ne var.
Bak gözlerim doldu bir de <laughs> gereksiz yere niyeyse.
Fake hesabın ve gizli gizli takip ettiğin e, şeyler var mı?
Bir arkadaşımla birlikte açtığımız bir hesabım vardı. Ee, birlikte bakıyorduk. Ama sonra bıraktım ben. İstemedim. Hep kendi hesabımdan bakıyorum.
Anladım.
Evet.
Ee, neye bakıyordunuz o hesap?
Magazine bakıyordum.
Magazine bakıyordunuz.
Ha, aynen. Hiç bakmıyorum ama bir ayı geçti. Bir, böyle bir buçuk ay falan. Zaten iki buçuk, iki buçuk aylık bir şeydi.
Acele etmeseydin ya.
Bir, bir buçuk ay baktım. Bir aydır bakmıyorum.
Arkadaşın kim? Geçtim. Tamam.
Arkadaşım.
<laughs> Mustafa ile bakıyorum.
Tanıdığınız biri değil.
Ha, okey. Hoşuna giden bir projede hiç o bu insan varsa o zaman ben olmayayım deyip reddettiğin oldu mu?
Tabii ki.
Oldu.
Oldu. Oldu. Çünkü benim de herkes gibi sevmediğim insanlar var. <laughs> Arkadaşlar bir sevmediğim biri yok diyen yalan söylüyordur ya. Var yani, yapabileceğim hiçbir şey yok. Ya bir de yani çalışma disiplinini bildiğim, böyle ekibe kötü davranan falan böyle mimli insanlar var yani. Hani herkesin çalıştığı, e, piyasada tanıdığı insanlar vardır ya. Benim en tahammül edemediğim şey işte ne bileyim benim bilmem neyim nerede falan diye böyle sanki senin kölelerin var ve sana hizmet etmek zorundalar. Altı üstü sen de oyuncusun yani. Herkes kendi işini yapıyor. Kimseye bu kadar küstah olamazsın. Hakkı Bey! Sen kimsin?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Sen kimsin?
İnşallah Allah seni...
İnşallah Allah seni kızına... Arkadaşlar bunlar alıntı. Seda Bacı'dan.
Hiç Instagram'da stalk yaparken yanlışlıkla like ettiğin biri oldu mu?
Ay bir tane oldu ya. Ona çok üzülüyorum. Çünkü keşfette şöyle... Keşfette böyle işte o magazinlere denk geldiğimde baktım. Biraz yani çok da üzücü böyle bir olay olmuştu onunla ilgili. Ben de altındaki yorumları merak edip onlara bakıyordum. Berbat yorum yapan birini beğendim, hemen geri aldım. Ama o kadar da çirkin bir şeydi ki yani yorumu. Bir de böyle üzülerek izlediğim şeyde o yorumu böyle yanlışlıkla beğenmiş olmak bayağı içime bir oturdu yani.
Evet.
Yoksa onun dışında olmadı. Aklıma bir tek o geldi.
Anladım. Öyle dikkat ettiğin için mi zaten hiç olmuyor?
Evet. Çok da açıkçası şey yapmıyorum yani, takmam hani.
Evet.
Bunu istemezdim olmasını çünkü o yüzden üzüldüm, evet.
Ha, okey. Her doğum günü, düğün ve özel organizasyonda krepe yaptırdığın ve krepenin senin için <laughs> bir tutku olduğu doğru mu?
Yine var. Ya şöyle söyleyeyim, gerçekten ister inanın ister inanmayın ben şu anda her yere Belgin Doruk gibi gidebilirim. O kadar seviyorum ki. Yani e, artık böyle hep gittiğim İbrahimler, İbrahim Zenginler, No yirmi bir ekibi eli titreyerek yani yapıyor.
Hı hı.
Çünkü Ezgi ya bu dönemde artık çok kalmadı ama ya. <laughs> Böyle artık diyorum ki ne olur çok sevdiğim yine bir sanatçımız abacı gibi yap beni diyorum sürekli.
Muazzez Abacı'yı da o kadar çok severim ki ya. Ben bayağı krepeyle yaşayabilirim yani. Eskiden böyle e, kadınlar o saçları sararlarmış. Hani bigudilerle ve ertesi gün o kabarık saçla. Hala Nişantaşı teyzelerimiz vardır, onu yaparlar. <laughs> Ya çok da severim. Ee, sürekli de yaptırdığım bir şey bir yerlere giderken. En azından şu tepeyi bir kaldır be falan diyorum. Gözüm arıyor yani, ne yapayım?
Sarhoşken attığın, sonra uyanınca kafama sıçayım dediğin bir mesaj var mı?
Yok, aklıma gılı gılı sahnesi geldi. Kocan kadar konuştum. <laughs> Yok ya, hiç yok. Yani ben bir şey söylemek istiyorsam söylerim, o yüzden yok.
Evet.
Yani onun için sarhoş olmama gerek yok yani.
Sarhoş olmana gerek yok. Evet. Boş bir soru oldu Ezgi'ye.
<laughs> Estağfurullah.
Traf...
Melikşah bunu hep yapıyor. <laughs>
<laughs> Neler yaşandı?
Daha dur sen. <laughs>
Trafikte bir kavga ya da tartışmada pisleştiğin oldu mu?
Oluyor. Ben genel olarak algısı kapalı insana böyle bir hadi be ablacığım, abicim, hadi. Yani yaşıyoruz, bak etrafımıza bakalım, duyalım, görelim. Aynalarımız var, bakalım falan diye böyle bir sinirleniyorum. Ee, hatta bir de dayanamayıp şey yaptım. Şimdi bu kaynakçılar var ya biliyorsunuz, ben öyle diyorum. Biraz taksici gibi bir tabir oldu ama hep öyle diyorlar.
Hı hı.
Ee, böyle kenardan geçip geçip öne kırmalar. O yapıldı. Ben de hırs yaptım. Çünkü yaparım yani. Onun yaptığı şeyin aynısını yaptım. Ama yapmadan önce de böyle yaptım. Sonra döndüm. <laughs> Arabadan böyle yarıya kadar çıkıp böyle yaptım. Hoşuna gitti mi? Gitti mi? Ha, oldu mu şimdi falan. Sonra adam böyle durdu. Ondan sonra dedim ki bak dedim, bu dedim yanlış dedim. Sırayla dedim hepimiz bankada ben senin önüne geçiyor muyum? Yani ne yapayım yani, sabrım takatim tükendi artık yani.
Evet, benim beklediğimden fazla kalmışsın belinden dışarıda ama.
Ondan sonra orada da evet. Ya daha fazlasını yapmam zaten yani. Hani söyledim. Ondan sonra o da böyle bir tamam pardon falan yaptı. Ondan sonra lütfen siz geçin dedim. <laughs> Çünkü tatlı olunca da kıyamıyorum. Ne yapayım yani, adam hani tamam pardon falan yapınca tamam buyurun geçin falan deyip geri şey yaptım. Geçti gitti yani.
Hiç yıllarca gözünde büyüttüğün ve tanışınca fıs çıkan ünlü oldu mu?
Olmaz mı? <laughs> Bir de ben ünlü aşığıyımdır. Yani ünlü görünce bayılırım yani. Ee, ya bakın size şöyle söyleyeyim. Bir iki örnek vereceğim size. Orta bir ya da orta ikideyim. O zamanlar Kozyatağı Carrefour çok havalı. Ünlüler de oraya geliyorlar. Annem de sürekli bana diyor ki bak bilmem kim geliyor git diyor mutlaka. <laughs> Neyse ben bir gün yine benim en büyük aktivitem oraya gidip yürüyerek gidiyorduk zaten. Gidip orada geziniyordum böyle. Yine geziniyorum orada. Yani bildiğiniz markette geziniyorum. A V M değil o zaman.
<laughs> Neyse gezinirken Allah'ım hala bayılıyorum. Şebnem Ferah'ı gördüm. <laughs> Bunu ilk defa anlatacağım. Arkadaşlar büyük Şebnem Ferah fanıyım ama yani ölüyorum. Sonra dayanamıyorum, peşinden ayrılamıyorum. Nereye gitse gerçekten yani üç adım yanındayım. Ve, <laughs> ve Şebnem Ferah bir şeyler alırken bakmaya başladı. Sonra ben hiçbir şey yokmuş gibi raflara dönüyorum. Salça bakıyorum, turşu bakıyorum falan. Hani ama sepetim de yok, sadece bakıyorum. İki adım atıyor. Ondan sonra işte atıyorum kozmetik bölümüne geçiyor. Yine yanındayım. Takip mesafemi üç adımdan gerçekten öteye götürmüyorum. En sonunda yani kadın şey yaptı. Öf ama ya. <laughs> Ben hiç almaza geldim. Ha dedim, devam ettim. Kasaya kadar. Yani asla bırakmadım. Zaten Sezen Aksu'yu da gördüm. Sezen Aksu da üç adım da yok. Yanında yürüyorum. Ve Sezen Aksu dünyanın en tatlı kadını, bunu hatırlamıyordur. Söylememiştim de. Buradan söyleyeyim. Böyle yaptı. Ama tatlım ben dedi rahat dedi alışveriş yapmam lazım. Hadi yürü git dedi. <laughs> Ama aynı samimiyette ben de böyle yaptım. Bir daha sizi nerede göreceğim? Gidemem. <laughs> Yani o yüzden de e, ya bu tabii konuyla çok alakasız. Ben ünlü aşığımdır. Oradan bağlayacağım. Şimdi tanışıp da tabii bir yerlerde denk gelip de e, tabii üzüldüğüm, hayal kırıklığı yaşadığım insanlar da oldu. Olmadı değil. E, ama çalıştığım değil, tanıştığım insanlar da oldu. E, onlar da öyleymiş yani. Karakter meselesi. Hepimiz hepimize bayılmak zorunda da değiliz tabii ki. Evet yani. Değişikti.
Evet.
Evet.
Oradan çevirdi, evirdi.
Bağladı.
Kim olduğunu falan aslında.
Hayır, ünlü aşığı olduğumu falan söylemek istedim.
Evet, evet.
Çünkü gerçekten yani bir de e, kafamızda bir şey kuruyoruz ve onu görmek istiyoruz ya. Mesela bir gün gerçekten suratım çok asık, ağ, ya dokunsalar ağlayacağım, çok üzgünüm. Bir tane böyle bir hanımefendi geldi, böyle yaptı. Aman sen de çok suratsızsın, suratsızmışsın be dedi.
Aa.
Ben böyle ne yapacağımı bilemedim. Yine bir sabır geldi. Dedim ki hanımefendi çok mutsuzum çünkü. Sonra böyle durdu. Ay dedi tamam ya pardon dedi. O kadar dedi gülmene alışmışım ki. Dedim ki Allah'ım doğru anlatabildim kendimi neyse ki yani. Hani böyle şeyler de olabiliyor. Şimdi kendimden yola çıkıp düşünüyorum.
Hı.
Ama bazı kişiler de mesela bir maskeyle dolaşabiliyor. Yıllarca kendilerini öyle sevdirebiliyor. Benim öyle tanıdıklarım oldu.
Peki sahip olduğun en havalı arkadaş kim?
En havalı. Ay
İnsanlar birbirini yer bu cevapla.
bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hayır.
Yemez.
Aslında şu anda dünyaca çok havalı biri ki fotoğrafını biliyorsun ama paylaşamıyorum.
Aa.
Artık arkadaşım değil mi?
E tabii canım, evet.
Mayıs'ta gidiyorum.
Evet. <laughs>
Buradan da bir arkadaşıma göz kırptım. Birlikte gideceğiz. Ya çok heyecanlıyım çünkü bir iş için bir yere gideceğim. Daha fazla bir şey söyleyemem. Ama yani çok havalı. Yani dünyanın her yerinde havalı yani.
Evet.
O yüzden de ismini veremeyeceğim birisi maalesef.
Öğrencilik günlerinden bu yana karşında oynayan bir oyuncuya yaptığın en büyük pislik neydi?
Benim yaptığım pislikler galiba bir şekilde tolere ediliyor. Dayanamıyorum, kı- kıyamıyorum da.
Ben hatırlamıyorum şimdi bir, bir- bizim oyunda bir pislik yaptın mı hiç diye de.
Yo, bir kere Enis'e yaptım. O bana bir laf söyledi.
Evet, o pislik değil canım. O
Ondan sonra ben de kraliçeyim ya. Dedim ki şınav çek. Sonra <laughs> dedi. Dedim ki şınav çek. Baktı ki iş ciddi çünkü çektireceğim. Sonra eğildi böyle bir şeyler yaptı. Şınav öyle çekilmiyor dedim. Şınavı çektirdim. Bir daha bitiş o bitiş artık.
o pislik değil ama o.
Çünkü yani kraliçe olduğum için her şey yaptırma kredim var. Ve yani korktu, kimse bir şey diyemedi. <laughs>
Hanımlar beyler, Ezgi Hanım sizce yeterince dürüst müydü?